Bugün bir tane arabama bir müşteri geliyor. Hem de Türk bir arkadaş geliyor. İnşallah onunla buluşacağız bugün. Ulusal gün hazırlıkları var. Sahneye hazırlıyorlar. V I P'den izleyeceğiz inşallah. Evet. Dışarıda görüşürüz. Ne oluyor? Otelin bahçesinde. Bu ne? Bugün ne kahvaltı yapacağımızı bulamıyoruz. Ne kahvaltı yapacağız? Kahve ve tatlı olmayız. Kahve. Ben sıcak içiyorum. Hilal soğuk içiyor. Soğuyunca içiyor daha doğrusu. O yüzden onunkine daha dokunulmadı. Acai bowl. Yaban mersini, ahududu, yer fıstığı ezmesi. Şu şey ne, bisküvi tozu falan mı?
Hı hı.
Evet, şimdi çıktık A V M'den. Kızımıza bir tane bebek çantası aldık. Bu ne kalabalık. Hala aramadı adam. Hala aramasını bekliyorum. Onu bekleyene kadar geziyoruz işte bugün. Ne yapalım? Nereye gidelim? Marina'ya mı? Karnı acıktı mı?
Daha acıkmadı, sen acıktın mı?
Ben diyeceğim ramen mi yesek bugün? Aslında biraz acıktık ama yemeği yiyoruz, ondan sonra otelde tekrar acıkıyoruz akşam. O yüzden biraz daha acıkmayı bekliyoruz. Biraz daha dedik yürüyelim, biraz vakit geçirelim.
Ya mayışıyoruz.
Palmiye Adası'na geldik şu an.
Böyle döndür kamerayı.
Şöyle çekeceğim. Atlantis Otel. Buranın eskiden müdürü Türk'tü, hala öyle mi bilmiyorum. Şurada balon var. Bu balon sabit yerde kalkıyor. İçinde yemek yiyorlar.
Ve Ama ben fotoğraf isterim.
Ramenciye geldik. Dubai'nin en güzel ramenini yapıyorlar. Şöyle. Evet, burası. Yemeklerimiz geldi. Miso ramen. Benimkisi acılı. Bu kimchi. Kimchi bildiğiniz lahana turşusu ama ne lahanasıydı Hilal? Lahanaydı herhalde, değil mi? Bir lahanaydı ama ince uzun olandı sanki.
Evet.
Bu da Hilal'inkisi, Hilal'inkisi acısız bir şey.
Çok lezzetli.
Ve bu yemekleri yedikten sonra hemen bir, bir, biz bir buçuk saat içerisinde tuvalete gidiyorsunuz.
Keşke bunu açıklamasaydım.
Metabolizma yazar. Bu kimchi yumuşak olmuş biraz. Sanki veya bana gelen öyle. Şimdi market geziyoruz. Hala aramadı arkadaş. Metro markette oluyor bunlar Türkiye'de genelde. Başka marketlerde olmuyor yani balık pazarı dışında. Aa, Türkiye. Türkiye'den arkadaşlar. Türk.
Aa evet.
İngiltere'den bunlar. En yukarıdakiler Birleşik Arap Emirlikleri. Sivas'ta bak, levrekler de Türkiye'den. Bunlar Yunanistan'danmış. Türkiye'den sayılır. Oo, bu da Türkiye'den. Büyük levrekler de Türkiye'den. İskoçya somonu. Bu Birleşik Arap Emirlikleri'ymiş. Bunlar Uman'dan. Bu Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Bunlar da İngiltere'den. Kereviti. Bunların hepsi Hindistan'dan. Bir tek bunlar Vietnam'danmış. Havyar, havyar, havyar. Ahtapot. Ahtapot. Midyeci. Kalamar. Ançüez nerede kanka?
Ben bir ançüezle bile bir şey yapamadım yani. Sezar salata yapamadım.
Evet.
İnsanlar neler alıp neler yapıyor.
Omo. Omo değil mi bu? Bunlar yumuş. Yumoş.
Ama kokular ayrı değil. Böyle uzmanı.
Mesela bu Proton değil mi? on sekiz yetmiş beş çarpı sekiz de yedi nokta sekiz de sekiz.
Bak hem de portakallısı.
Bak Doktor Beckmann var. Şey Rossmann'ın ürünleri. Leke çıkartıcı falan filan. V D kırk fiyatlarına bakın arkadaşlar. Bu fiyatları sekiz ile çarpacaksınız. yedi nokta sekiz ile, yani düz sekiz deyin. Zaten yakında sekiz olur. Ne kadar? on, on altı litreymiş. on litresi ne kadar? İstanbul'da yüz lira. doksan lira, yüz lira. on litresi mesela on sekiz dirhem. Yani Türkiye'den pahalı şu an. Ama tabii bu marka pahalıdır. Bu market de pahalı birazcık. Buradan çok çok daha ucuz marketler var. Dove deodorant iki yüz lira. Türkiye fiyatıyla burada yirmi beş dirhem. Onlar kırk dört dirhem, otuz dört dirhem, otuz dirhem.
Şu Durex'lerle saçlarını kıvırcık yapıyorlar biliyor musun? Jellerle.
Hangi sapık buldu acaba?
<laughs> Bilmiyorum. Böyle bak var. Bak bak.
Bunlar yetmiş dirhem. Bu Hüsnü Yusuf muydu? Neydi bunun adı ya? Bu elli dirhem. Güller var. Krizantemler var. Lahana var bak. Karanfil var. Pamuk var, pamuk. Baksana pamuklar ne kadar temiz. Adana'dan aldıklarımızı hatırlıyor musun? Cipso var. Karanfil var. Papatya var. Papatyalara bak.
Evet, çok tatlı.
Tekrar krizantemler falan. Ha bu çiçek de çok güzelmiş. Çiçekleri güzel. O şakayıktı değil mi ismi?
Hı hı.
Şakayık, Anastasia falan. Bu da çok güzel bir çiçekmiş.
أنا حبيبي حبيبي
Karşı karşı dururken yüzüne hasret.
Tuttum.
And I'm rolling up.